Merhaba değerli Pertevniyal camiası. Ben Bahar Yıldırım. Pertevniyal Network programıyla tekrar karşınızdayım. Kendinizi anlatın, iş ağınızı yaratın diyoruz ve bugünkü programa da başlıyoruz. Bugün konuğumuz çok değerli. Kendisi 2001 mezunumuz Hakan Akgün. Hemen hemen bütün projelerde, başarılı projelerde görmüş olduğumuz Hakan Akgün bizlerle birlikte. Hakan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler Bahar Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Özellikle sizlerle birlikte program yaptığım için daha da mutluyum, gururluyum.
Teşekkürler.
Öncelikle sizi zaten herkes tanıyor. Özellikle Pertevniyal camiası olarak tanıyoruz. Çünkü dernekte aktifsiniz, çok fazla projede yer alıyorsunuz. Öncelikle sizi tanıyalım. Sonrasında dernekteki çalışmalarımızdan kısaca bahsedelim. Ve nihayetinde de aslında ayağınızın tozuyla gelmiş olduğunuz şu mikro mobiliteden bahsedelim istiyorum.
Evet.
Buyurun, Hakan Akgün kimdir?
Pertevniyal Lisesi'nden mezun olduktan sonra Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesini birincilikle bitirdim. Daha sonra iş hayatına atıldım. Reklam sektörü başta olmak üzere sırasıyla tekstil ve perakende sektörlerinde çeşitli pozisyonlarda, yöneticilik pozisyonlarında görev aldım. Daha sonra tabii kendi girişimlerimiz oldu. Hem e-ticaret alanında hem reklam sektörü alanında. Burada Türkiye'de yine ilkleri başaran birçok projeye imza attık. Çalışma hayatımızı girişimcilik üzerine aslında yoğunlaştırma gereği duyduk. Neden? Çünkü aslına bakarsanız doğuştan bir yani şuna inananlardanım ben. Girişimcilik sonradan olunacak bir şey değil bana kalırsa. Biraz insanın doğuştan itibaren içerisinde olması gereken bir süreç diye tanımlıyorum ben bunu. O yüzden genel tabii ki bu yönüm ağır bastığı için de girişimciliğe devam ediyorum. Kendi yurt içinde ve yurt dışında e-ticaret projelerimiz mevcut. Onun dışında reklam sektöründe hem yurt içinde hem yurt dışında müşterilerimiz var. Bununla alakalı farklı sektörlerde de gene girişimlerimiz var. Aynı zamanda aile şirketimiz inşaatta, havuz sektörü üzerine. Tabii bu bütün çeşitli iş disiplinlerini tek çatı altında Akkom Grup olarak birleştirdik. Son zamanlarda da biraz önce de sizin atıfta bulunduğunuz üzere şu an yanımda da çok teknolojik bir araç olan mikromobilite sektörüne giriş yaptık. Mikromobilite sektörü tabii aslında mikromobilite kavramı yeni bir kavram. Hem Türkiye hem dünya için.
Evet, bir tanımlayabilir miyiz? Yani çünkü belki birçok dinleyici, izleyici bilmeyebilir. İlk başta bir tanımlamanızı isteyeceğim. Mikromobilite nedir, ne değildir?
Kısaca şöyle özetleyebiliriz aslında. Mikromobilite first mile ve last mile diye tanımlanan, yani Kısa ve uzun mesafeler, yani daha doğrusu ilk ve son mesafe diye tanımladığımız kilometreler arasındaki seyahate deniyor. Bunlar nedir? 5 kilometre ile 8 kilometre arası yolculuk yaptığımız araçların, elektrikli ve elektriksiz araçların, bu mesafelerde giden araçlara verilen tanım. Bu tabii yeni bir sektör. Haliyle birçok eksiği, birçok görünmeyen kısmı mevcut. Sadece Türkiye'de değil bu, dünyada da aynı şekilde. Ülkemiz bu anlamda da çok geri değil aslında. Yani hemen hemen aynı seviyede gidiyoruz dünyayla. Hem kullanım açısından hem girişimcilik açısından. Mikromobilite gerçekten heyecan verici yeni bir ulaşım tarzı. Özellikle pandemi sürecinden sonra aslında bu süreç belki de daha uzun vadeye yayılacakken pandemiyle beraber kişisel ulaşımda farklılıklar çıkmaya başlayınca özellikle toplu taşıma alanında insanların toplu taşımayı daha az kullanmaya yönelik davranış biçimlerine girmesiyle mikromobilite sektörü de Türkiye'de aslında büyük bir hızla yayılmaya başladı.
Yani pandemi süreci aslında süreci hızlandırdı. Bu noktada kullanım oranları arttı diyorsunuz. Peki rakam verebilir misiniz? Ülkemizde bu tür araçları kullananların sayısı ne kadar? Öngörüleriniz nedir önümüzdeki yıllar için?
Şöyle bir bilgi paylaşayım ben size. Biliyorsunuz mikromobilite aslında araç dediğimizde neler giriyor? Önce ben ondan bahsedeyim.
Evet.
Bisiklet de aslında bir mikromobilite araç, temel bir araç.
Evet.
Elektrikli bisikletler, elektrikli kaykaylar, elektrikli patenler, elektrikli tek tekerler, işte birazdan değineceğim. Burada gördüğümüz üzere. Elektrikli scooterlar. Şimdi elektrikli scooter aslında çevremizde çok fazla görmeye başladık. Yeşil renkte, mavi renkte, kırmızı renkte direklere veya farklı yerlerde konumlanmış şekilde hayatımızın içerisinde çok aşina artık insanlar. Bunu artık hem günlük hayatta etrafımızda görebiliyoruz hem de televizyonlarda haber konularında görebiliyoruz. Hatta kullanarak deneyimliyoruz. Zaten mikromobilite araç deneyimlemesi en kolay olan alternatiflerden biri elektrikli scooter. Çünkü daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Kiralayarak bunu deneyimleyebiliyorsunuz ki herkese de tavsiye ediyorum. En az bir kere bunu bir deneyimleyerek yaşamanızı öneririm. Buradan yola çıkarsak Türkiye'de şu an ortalama 35 bine yakın scooter kullanıcısı var.
Kullanıcı.
Bu 35 bin tabii resmi rakamlar çerçevesinde öngörülen rakamlar ama daha fazla da olabilir. Bu oranın içinde elektrikli scooter kullanıcıları veya diğer elektrikli mikromobilite araç kullanıcıları aslında yok. Yani daha fazla bu araçları kullanan bir popülasyona sahibiz. Türkiye yavaş yavaş bilinçleniyor bu konuda. Diğer taraftan da baktığımızda, dünya geneline baktığımızda özellikle mikromobilite araçların aslında neden kullanılması gerektiğine bakacak olursak şu verileri paylaşmak istiyorum. Amerika'da baktığınız zaman, daha doğrusu dünya geneline baktığınız zaman seyahatlerin %60'ı 5 ile 8 kilometre arasındaki mesafeler için yapılan Ulaşım. Hal böyle olunca tabii insanlar bu kısa mesafeler için koca koca araçlarını trafiğe çıkartıyorlar.
Bir anlamda enerji tasarrufu da sağlıyor aslında.
Şimdi tabii enerji tasarrufu,
Zaman tasarrufu, trafiğe girmiyorsunuz.
zaman en büyük şey zaten. Satın alamadığımız en değerli şey kavram, zaman. Aynı zamanda da aslında kişinin sağlığıyla da alakalı. Neden? Çünkü trafiğe girdiğimiz zaman hepimiz sinir stres içerisinde yer alıyoruz.
Stres azaltıcı.
Yani daha geçen gün hatta bir toplantıdan dönüyorduk. O sıra tabii mecbur birkaç toplantımız olduğu için uzun mesafelerde araçla, yani otomobille seyahat ediyorduk. Yaklaşık olarak 10 dakikalık yolu 1,5 saatte alamamıştık daha. Yani bu çok trajikomik bir şey.
Aynı zamanda park sorunu da yok diye düşünüyorum.
Evet. Bu doğrultuda tabii bu noktalarda aslında mikromobilite araç çok önemli bir alternatif sunuyor bize. Çok büyük avantajları var. Dünya genelinde de demin bahsettiğim gibi yarım kaldı. %60 ulaşımın %60'ı bu kısa mesafelerde yapılıyor. Diğer taraftan geleceğe de baktığımızda şu anki aslında tam büyük şehirlerde yaşamayan insan popülasyonun %60 kadarı da 2030 yılına geldiğimizde şehirlerde yaşıyor olacak. Bu ne demek? Şu anki var olan nüfusu, örneğin İstanbul diyelim, %60 daha da artacak demek. Zaten şu haliyle hiçbir şeyi kaldıramayan bir ulaşım sorunumuz varken daha da bu katlanarak büyüyecek.
Altyapı yetersizken
Tabii altyapılar yetersiz, gelecek çok düşünülerek
inşa edilmemiş.
evet inşa edilmeyen yollar vesaireler, altyapılar, bunlar tabii büyük problemlere sebebiyet veriyor. Ama bu doğrultuda hayatımıza pandemi sürecinden dolayı aslında hızla giren mikromobilite araçlar büyük çözüm. Gene 2030 verilerine bakıldığında Amerika için öngörülen mikromobilite, evet mikromobilite sektörü için yapılacak yatırımlar, ulaşacağı yani boyut 200 ile 300 milyar dolar arasında olacak.
Bundan 10 sene sonrasından bahsediyoruz.
Sadece Amerika Birleşik Devletleri içerisinde.
Evet.
Bu tabii bütün dünyaya baktığımız zaman daha da artacak. Niye? Çünkü 4 seneki periyoda baktığımızda şu ana kadar mikromobilite ile alakalı yapılan girişimlere yapılan yatırım 5.7 milyar dolar. Yani aslında öngörebileceğimiz gibi mikromobilite araç kavramı ileride elektrikli otomobil diye tanımladığımız otonom sürüşün de dahil olduktan sonra yeni nesil ulaşım araçlarıyla birleşecek ve aslında hibrit bir görüntü oluşacak.
Hı hı. Model. Hı hı.
Yani ben hep şu örneği veriyorum. Daha önce katıldığım yayınlarda da bu örneği verdim. Yani bir 15 sene öncesine bir geri gidelim. 15 sene önce kullandığımız cep telefonlarını hepimiz hatırlıyoruz az çok. Tuşlu vesaire telefonlardı. Bir de 15 sene önceki o halimize şu an kullandığımız bir cep telefonunun verildiğini düşünün.
Evet.
En iyi ihtimalle bizim tanımımız, orada bir video görseydik, aa televizyonu küçültmüşler, cep boyutuna getirmişler derdik.
Öyle derdik eskiden, evet.
Halbuki şu an bizim o telefonla neredeyse yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Artık adı telefon kaldı, bilgisayar.
İşte aynen öyle, oraya değineceğim.
Evet.
Artık 15-20 sene sonra belki de bizim otomobil diye tanımladığımız şeylerin ismi sadece otomobil olacak.
Evet.
Ama aslında görünüşü, işlevi bambaşka şeylere hitap edecek. Otonom sürüşle özellikle daha farklı, daha dinamik, daha sağlıklı bir ulaşıma kavuşacağız.
Peki bu noktada Hakan Bey faydalarından ve artılarından bahsetmiş olduk. Diğer taraftan kişisel güvenlik noktasında ne kadar güvenli, riskleri nedir? Bu noktada uyarı noktalarınız nelerdir?
Bu güzel bir soru Bahar Hanım. Çünkü bireyler elektrikli skuterları özellikle kullanırken yaygın olduğu için onun örneğini veriyorum. Bu olayı atlıyorlar. Yani güvenliği atlıyorlar. Güvenlikte olmazsa olmaz şeylerden biri kask. Çünkü 30 kilometre hızı aşan herhangi bir süratle gittiğiniz araçtan düştüğünüzde kafatasınızın ciddi anlamda darbe alması ve beyin kanamalarına sebebiyet veren darbeleri almanız çok olası. Bu da zaten ölüme kadar varan bir süreç. O yüzden kask olmazsa olmaz. Daha sonra dizlik, dirseklik, bileklik gibi koruyucu unsurları, güvenlik ekipmanlarını kullanmamız lazım.
Bir motosiklet kullanıyormuş gibi aslında o donanımla biniyor olmamız lazım diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle. Aynı zamanda tabii fark edilmeyi sağlayacak reflektörlü yelekler vesaire gibi o renk tonlarında kıyafetler seçersek üzerimizde daha çok fark edilebilir hale geleceğiz. Mesela verdiğiniz örnek güzel, motosiklet kullanımı gibi, aynen öyle. Şu an ben mesela bir elektrikli tek teker kullanıyorum.
Programa da zaten şu anda bu vasıtayla geldiniz değil mi?
Evet. Evet. O yüzden de mesela şu an üzerimde bir motosiklet pantolonu var.
Evet.
Yani korumaları vesaire, motosiklet montu ve kaskıyla beraber kullanıyorum ben bu aracı.
Kaç dakikalık yolu ne kadar da geldiniz?
Yani ben Üsküdar'dan geldim. Şimdi şu noktaya da değinelim bu sözü açılmışken. Mikromobilite araçların aslında toplu taşıma veya kişisel diğer araçlarınızla da entegrasyonu da çok önemli. En büyük avantajlarından biri de o. Ben şimdi kendime örnek vereyim. Stüdyoya gelirken örneğin Beylerbeyi'nde oturuyorum ben. Beylerbeyi'nden çıktım. Tek tekerimle Üsküdar'a gittim. Hatta Harem'e kadar da bir sürdüm. Şöyle bir boğaz havasını da iyice hani içime çekeyim diye. Daha sonra Marmaray'a bindim ve Yeni Kapı'dan inerek buraya, stüdyomuza geldim.
Hızlı bir şekilde.
Evet, yani değil hani yetişme çabası, tam tersi hayat kalitemi arttırdım. Niye? Normalde ben buraya arabamla gelmeye çalışsam En az 2 saat öncesinden yola çıkmam gerekecekti. Sinir, stres vesaire onları zaten hiç bahsetmiyorum bile. Ama şimdi ben mikromobilite aracımı kullanarak tabii ki pandemi sürecinde olduğumuz için gerekli maske vesaire gibi hijyenle alakalı önlemlerimizi de alarak toplu taşımaya entegre bir şekilde çok rahat gitmek istediğim yere gidiyorum.
Şunu sormak istiyorum. Şarj oluyor değil mi?
Evet.
Buradaki şarj süresi nedir? Buralarda iyileştirilmesi gereken durumlar var mıdır? Yarı yolda kalma durumumuz söz konusu olabilir mi?
Şimdi Evet, şimdi burada mikromobilite araç seçiminde kişinin ihtiyaçları çok önemli. Yani siz ne amaçla bunu kullanacaksınız? Ulaşım aracıyla mı kullanacaksınız? Ulaşım aracıyla kullanacaksanız işinizle eviniz arasındaki mesafeyi iyi irdelemeniz gerekiyor. Çünkü çeşit çeşit piyasada, sektörde araçlar var. Mikromobilite araçlar var. Pil seviyeleri önemli. Pil seviyesine göre çünkü menzil uzuyor veya kısalıyor. Örneğin bu gördüğünüz elektrikli tek teker, üst düzey bir teker, üst segment bir teker ve bunun menzili 160 km. Tek şarjda 160 km sizi götürebiliyor. Şarj olma süresi de 14 saat. 14 saatte yani evet tabii yani geldiniz eve, akşamdan taktınız, sabah alıyorsunuz ve 160 kilometrelik bir menziliniz oluyor.
Bu iyi bir performans aslında değil mi?
İstanbul içinde bunu bitirmeniz çok mümkün değil gün içerisinde. Yani şöyle bir örnek vereyim. Örneğin Pendik'ten bu tekerle yola çıktınız, elektrik tek tekerle Beylikdüzü'ne gittiniz. Bir daha Beylikdüzü'nden de Pendik'e dönecek kadar da gene menziliniz var. Yani bir Pendik Beylikdüzü git gel yapabileceğiniz kadar bir mesafesi, menzili var bu aracın. Tabii şimdi daha da gelişecek. Bu pil teknolojisinin gelişmesiyle daha farklı şeyleri konuşuyor olacağız ama şu an emekleme aşamasında mikromobilite sektörü
Verdiğiniz rakamlar aslında performans olarak gayet iyi diyebiliriz.
gayet iyi. Tabii.
Nihayetinde her şey ergonomik olarak güzel tasarlanmış olabilir ama hani yarım saatlik, bir saatlik içerisinde pilinin tükenmesi zaten hiçbir sonuca ulaştırmazdı ki verdiğiniz rakamlar dediğim gibi çok güzel.
Yok. O dediğiniz saat süreler aslında 10-11 sene önce öyleydi. O zaman zaten hobiydi.
Evet, belki o yüzden çok kullanışlı ve değildi ve hayatımıza bu kadar girmemişti.
Evet. Evet.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi sektörü, mikromobiliteyi, aslında mikromobilite araçlarını sizler sayesinde biraz daha yakından tanımış olduk. Faydalarını biraz daha, faydaları noktasında daha çok farkındalık kazandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yalnız bu arada siz aynı zamanda mikromobilite.net'in de bir kurucususunuz.
Evet.
Bu internet sitesiyle ilgili bilgi verebilir misiniz? Bu site içerisinde hangi tür bilgileri paylaşıyorsunuz? Nelerden haberdar ediyorsunuz? Biraz siteyi tanıtabilir misiniz?
Mikromobilite Net'i kurarak sektörde aslında bir ilki gerçekleştirdik. Sektörün ilk ve tek web portalını oluşturduk. Mikromobilite Net'te çeşitli makaleler, yazılar, dünya çapında ve Türkiye'deki girişimlerin tanıtımı, mikromobilite araç lansmanları tanıtımları vesaire gibi bilgileri paylaşıyoruz. Bunun yanı sıra bizim sosyal medyada özellikle canlı sosyal medya diye tabir ettiğimiz WhatsApp ve Telegram gruplarımız var. Burada ciddi bir kitlemiz var. Yani neredeyse 24 saat aktifler, mesajlaşıyorlar. Bunlar mikromobilite araç kullanıcıları. Instagram'da gene ciddi bir takipçi sayımız var. Burada çeşitli bilgilerimizi anons ediyoruz. O tarz kullandığımız bir platform. Gene keza Facebook'ta öyle. Binlerce gene orada da takipçimiz mevcut. YouTube kanalında da bu arada sevgili Pertevniyalleri de Mikromobilite YouTube kanalına abone olmaya davet ediyorum. Gerçekten ciddi bilgilerin olduğu.
Biz abone olduk.
Teşekkürler. Birçok mikromobilite ile alakalı akıllarına gelebilecek sorunun yanıtlarını sitemizde ve YouTube kanalımızda bulabilirler. Mikromobilite Instagram sayfamızda aynı zamanda M-Talks Sohbetleri adı altında sektörde yer alan girişimciler, fütüristler ve bu konuyla alakalı çalışma yapan hem devlet nezdinde hem özel sektördeki girişimcileri veya kişileri ağırlayarak YouTube kanalımıza da daha sonra editleyerek bunları koyuyoruz.
Hakan Bey, başarılı bir girişimcisiniz.
Teşekkürler.
Ve bu noktada aslında bir şeyleri eksik anlatmaktan kendi adıma çekiniyorum. Aslında insanlar size neden ulaşmalı? Bu sektörle ilgili haber kaynaklarına ulaşmak için mi, yoksa bilgi paylaşımı için mi, yoksa bu ürünü satın almak için mi? Tam olarak insanlar Hakan Akgün'e neden ulaşmalı? Bunu lütfen bizlerle net olarak paylaşır mısınız?
Şimdi bizim tabii bir satışımız yok, araç satışımız, ama sektörü tanıdığımız için mikromobilite araç almak isteyen Pertevniyalli dostlarımızı, camiamız üyelerini tabii ki bir danışmanlık vererek yönlendirebileceğimiz yerler mevcut.
Evet, danışmanlık.
Evet, bunun yanı sıra web sitemizden ve diğer bütün sosyal mecralarımızdan bilgiler, mikromobilite sektörüyle alakalı bilgilere ulaşabiliyorlar. Bunları sunuyoruz. Aynı zamanda şunu da söylemek isterim. Gene belki de bizim bilmediğimiz, ulaşamadığımız mikromobilite sektörüne yönelik üretim yapan, mikromobilite araç üretimi yapan veya bunun bilgisini almak isteyen Pertevniyal mezunlarımız, camiamız üyeleri veya tanıdıkları varsa bize yönlendirebilirler. Onlarla da temasa geçmek isteriz. Şunu söylemek istiyorum son söz olarak da. Yani hayat kalitemizi arttırmak istiyorsak mikromobilite araçları hayatımıza entegre etmek olmazsa olmazlardan biri bence. Çünkü bu araçlar aslında geleceğin şimdiki hali. Hani hep hayalini kurduğumuz o gelecekte şunlar olacak dediğimiz şeyler aslında başladı. Yani şu forma baktığınız zaman aslında birçok kişi bunu bir valize benzetirken bununla şehirler arası yol bile gidebildiğiniz bir araç statüsüne kavuşmuş oluyorsunuz.
Evet.
Mikromobilite araçlar gerçekten bizi heyecanlandıran, geleceğe ışık tutan araçlar. Herkesi bu araçları kullanmaya ve deneyimlemeye davet ediyorum. Ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Çok rica ederiz. Gelecek de bir gün gelecek diyorduk. Artık gelecek geldi diyoruz.
Evet.
Bu araçlar sayesinde. Ben bu keyifli sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum. Paylaşmış olduğunuz bilgilerden dolayı.
Efendim, bugün Hakan Akgün bizlerle birlikteydi. Kendilerini bu keyifli sohbetleri için paylaşmış olduğu bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Gelecek artık geldi diyoruz. Mikromobilite ile ilgili aklınızda olan her soruyu sorabilirsiniz. İşin ustası burada. Videonun sonunda zaten her türlü iletişim bilgisine de ayrıca ulaşabilirsiniz. Efendim son olarak kendinizi anlatın, iş ağınızı yaratın diyoruz. Pertevniyalli olmak ayrıcalıktır. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.